Bağrına basmış durumda. Özellikle İstanbul'da yaptığı müsabakanın ardından
Раунд number one, раунд номер один.
onu karıştırıp Türkçe ona sorular soran spor severler görmüştük. İkili üçlü kombinasyon Rıdvan Kaya. Sert başladı. Sağ sol. Sol direkt sağ kroşe kombinasyon. Milenikov bunları beklemiyordu. Davetsiz misafir olarak bakalım. Erken kapıyı aralayabilecek mi galibiyetin kapısını Rıdvan Kaya? Mileninkov'un şu ana kadar herhangi bir sert vuruş denemesi yok. Sol güzel Milenikov. Aldatmaca, fake. Üst üsteki üç. Önce eldiveniyle sonra başıyla Rıdvan Kaya. Milenikov sağ kroşe çıkarmaya çalışıyor. Sağ Rıdvan Kaya'dan sert. Sürükleniyorlar yere. Bugün bunları çok göreceğiz gibi. Daha önce Rusya'ya gelmiş, milli takımıyla İsveç milli takımıyla burada kamp yapmış, müsabakalara çıkmış. Son olarak geçtiğimiz yıl yine yazın Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek final gördüğü yerde yine Moskova'ydı. Rıdvan Kaya'nın bu şehire çok alışık. Sol sağ kombinasyon, sağ kroşe yine uzatmak istedi. Biraz boşta kaldı, rakibi uzaklaşmıştı ondan. Rıdvan Kaya kovalamaya devam ediyor. Milenikov sol direkt sağını çıkarmak istedi Rıdvan. Yakın mesafe, eldivene dikkat. Milenikov şu ana kadar tam kapasitesini yansıtmadı. Sol kroşe Rıdvan'dan vücuda. Sağ kroşe sol aparkat kombinasyonu Rıdvan Kaya. Aldatmaca içeriye sokuldu. Sol kroşe denedi. Milenikov solunu çıkardı. Etkisiz. Oo, bu kez sert bir vuruş Milenikov. Hızlı bir giriş yaptı Rıdvan. Son dakikaya doğru yaklaşırken sağ kroşe isabetli. Biraz savunmada kalır gibi. O da yavaş yavaş eldivenleri böyle sağ sol oynatmaya başladı. Bu boşalmaya çalışıyor Rıdvan'ı ve kontra sağ deneyecek zannediyorum. İlk maça benzer bir durum. Biz saldırıyoruz. Ruslar kontra vuruşlarına karşılık veriyor. Sol direkt Milenikov. Son otuz beş saniyeye giriyoruz. Sol sağ uzatmak istedi Rıdvan rakibine. Milenikov geriye adımlarını gayet iyi atıyor. Şimdi Rıdvan dans etmeye başladı. Oldukça disiplinli bir görünüm var. Görünümü var Mileninkov'un. Sağa çıkarmayı denedi. Avucunun içiyle iteri, iterek uzaklaştırmaya çalışıyor Rıdvan'ı ve aynı zamanda onun gö görüş açısını kapatmaya. Milenikov sol deniyor. Şimdi Rıdvan karşı atağa geçti. Sağ uzattı Rıdvan, isabetli, güzel. İlk roundun sonu gayet ilginç bir round oldu. Son ana kadar heyecan dorukta. Milenikov da sonradan biraz açılmaya başladı isabetli vuruşlarla. Rıdvan dinleniyor.
Bilenikov gayet dikkatli başladı, kontrollü. Sonradan biraz daha açılır gibi oldu. Rıdvan antrenörü Mirko Wolf'la köşede şu an iletişim halinde.
Seconds out. Секунданты за
Bir mola. Hakem henüz roundu başlatmıyor. Bizim köşemizde, mavi köşede bir takım cisimler var. Onları uzaklaştırdı. Bunlar buz, evet. Buz var yerde. Tabii kayıp düşmeye sebebiyet verebilir buz parçaları.
Раунд номер два. Round number two.
İkinci round başlıyor değerli izleyenler. Sol denedi Rıdvan Kaya. Sağ Bilenikov. İki sporcu sarılmamak için elinden geleni yapıyor. O bayağı sertleştiler o noktada. Tabii biri başlayınca diğeri de getiriyor. Önce bir vücuda kroşe, ardından sağı getirdi. Rıdvan sağ kroşe güzel içeri çıktı. İkinci kez deniyor. Sağ aparkat. Bir sağda. Güzel iş. Hadi devamını getirebilir mi? Savunmada kaldı Bilenikov. Şimdi toparlanma çabası. Çok iyi bir atak. Sol direkt Bilenikov. Değerli izleyenler, bu karşılaşmanın öncesinde burada aslına bakarsanız dün oldukça maceralı, deyim yerindeyse bir maceralı gün oldu. üç sporcusu var normal şartlar altında Kremlin Bears'ın altmış bir kilogramda. Diğer adıyla e, hafif siklette. Sol kroşe geldi bu arada Rıdvan'dan. Dilerseniz round arasında bundan bahsedelim. Sağ geliyor Bilenikov'dan. Rıdvan gardını aşağı aldı. Rakibin üzerine davet etmeye çalışıyor. Şimdi kapandı. Sol güzel. Bilenikov sağ çıkardı. Bir sol bu kez. Şu rakibin boşa almalarına, yani bizim vurduğumuz, çıkarmaya çalıştığımız vuruşlardan sonra kaçarak yanıt vermelerine bir çözüm bulmamız gerekiyor. Sağ direkt denedi Rıdvan Kaya. Sağ kroşe bu kez rakibin çenesinin üzerinden. Biz kontra atağa geçtik. İsabet buldu Rıdvan bizim için. Sol direkt, sağ kroşe. Sol kroşe Bilenikov.
İyi iş çıkardı Rıdvan. Yakın mesafede vuruş almadı. Bu arada eğilen rakibe vuruyor Bilenikov. Rıdvan bundan biraz şikayetçi oldu. Hakem sadece sözlü ikazı tercih etti. Seçenek olarak burada sağ kroşe güzel Rıdvan'dan. Baskı kurmaya çalışıyor Rıdvan. Solunu kullandı. Sol aparkat güzel. Bilenikov sağ kroşe çıkarmak istedi. Yine aldatmacalar Rıdvan'dan biraz daha sabit. Şimdi sağ güzel sert uzak, uzak mesafeden. Bir sağ kroşe. Eğildi, solunu çıkardı, yakalayamadı Rıdvan. İkili kombinasyon. Bilenikov suskun şu saniyeler. Karşı atağa geçmek istiyor. Son on beş saniye içerisindeyiz. Hatta son on saniye değerli izleyenler ikinci roundda. Güzel sol sağ kombinasyon Rıdvan'dan, çok daha iyi round. Çok daha iyi round İstanbulls için. Hemen konuya girelim. Dün değerli izleyenler tartı e, oturumuna farklı bir sporcuyla geldi. Kremlin Bears, bunu söyleyelim. Normal şartlarda altmış bir kilogramda üç sporcuları var. Ancak geçen hafta bir Adnan Abdurraşidov mücadele ettiği için e, bu hafta zoraki iki haftalık dinlenme yüzünden oynayamıyor. Diğer iki sporcu da sakat. O yüzden bu sporcu Bilenikov'u dışarıdan getirmeyi teklif ettiler ama kurallar gereği bu mümkün olmadığı için bu yüzden Kremlin Bears sporcusuz kalmış gibi görünüyor. Bu sebeple de aslında karşılaşmanın süpervizörü, denetçisi, W S B denetçisi Adam Kuşior, Polonya Federasyonu'ndan. O e, W S B ile yaptığı görüşme sonrasında W S B kuralları uyguladı ve bu müsabakayı biz normal şartlar altında hükmen kazandık ama şovun devam etmesi için, beş müsabakanın yapılması için bu karşılaşmayı yapmayı İstanbulls kabul etti.
Seconds out. Секунданты за Раунд номер три.
Rıdvan Kaya da istedi.
Раунд number three.
Çünkü Stockholm'da hazırlıklarını gerçekleştirmişti. İsveç milli takım kampında buraya kadar gelip boşa gitmek istemedi. Bu sebeple değerli izleyenler bu karşılaşmanın sonucu ne olursa olsun İstanbul'un hanesine bir galibiyet yazılmış olacak ve bir biriz şu anda. Ama niye bu müsabakayı Rıdvan böyle giderse hakkıyla da kazanmasın? Güzel bir sağ direkt. Bu yüzden bu e, karşılaşmanın puanları ekranlarınıza yansımıyor. Elektronik puanlama sistemi kullanılmıyor bu müsabaka için. Sol denedi Bilenikov. İkili kombinasyon Rıdvan onu savunmasıyla karşıladı, karşı atağa geçti. Dört üstü üste isabetli vuruş. Belki ikisi biraz eldivende kalır gibi ama hakemler etkileyeceği aşikar. Sol direkt. Yeniden sol Rıdvan. Bilenikov sağ uzattı. Rıdvan uzaklaşıyor. Vücuda sol direkt abdominal kaslara. Karın kaslarının tam üzerine.
Önce sağ aparkat Rıdvan, ardından sağ kroşe Blinikov. Üst üste iki isabetli vuruş. Restleşiyor sporcular. Sol aparkat Blinikov. O da bakın. Spor gibi. Önce sol direkt, ardından sağ kroşe Rıdvan Kaya. Sağ kroşeni yakalayamadı, şanssızlık. Sıfır mesafeye geçti iki sporcu birden. Önce sol, sonra sağ yeniden deneyen Blinikov. Sol kroşe Rıdvan Kaya sağ isabetli. Sağ kroşe çok net. Blinikov'tan Rıdvan Kaya sol eldivenini zaman zaman aşağı indirebiliyor. Bu işte burada ceremesini çekiyor bu pozisyonda. Sol direkle yakalamaya çalışıyor Rıdvan Kaya rakibini. Üçüncü roundun son dakikasına doğru giriş yaptık. Güzel bir sol. Bir sol daha. Yeniden bir sol daha. Üst üste üç vuruş. Ve bir sol daha. Sağ aparkat harika. Bir sağ kroşe Rıdvan'dan. Üst üste beş altı vuruş ve hepsi isabetli ve hepsi net. Umarım hakemler bunu görebilir. Güzel eskivler Rıdvan'dan biraz daha rahatlamaya başladı. Psikolojik olarak da bu isabetli vuruşlar sporcuya moral getiriyor. Sol direkt durdurdu rakibini Rıdvan. İşte sağ aparkatını savuruyor. Sol aparkat deneyen Blinikov. Sağ kroşe. Oh, güzel bir kontra vuruş. Rıdvan'dan Blinikov'un vuruşuna hemen istinaden yanıt olarak bir sağ daha kontra. Sağ kroşe yeniden Rıdvan Kaya ve şu roundu dünyanın neresinde hangi hakemler yönetirse yönetsin Rıdvan Kaya'nın üstün tamamlaması gerekiyor. Son bir buçuk dakika tam bir boks resitali. Ekranlarınızdaki sporcumuz Rıdvan Kaya'dan. İsveç Şampiyonası iki bin on bir İsveç Şampiyonası'na girmedi. Sadece İstanbul'da katılım göstermek için. Enrico König Alman sporcusu İstanbul'un yine Aralık ayında geçen yıl Almanya Şampiyonası'na katılım göstermemişti. Bakın aparkat ardından eski net bir vuruş Blinikov. Buna rağmen yılmadı Rıdvan ve zannediyorum dizginleri eline geçirmeyi başardı. Moskova'nın güneybatısında yer alan bir eğlence merkezi, eğlence noktası People Club bu akşam gece ev sahipliği yapıyor.
Seconds out.
Daha öncesinde Barvikha Luxury Village adında şehir dışında yer alan, Moskova'nın dışında yer alan yeni yerleşim birimlerinden birinde oldukça da e, modern bir tiyatro salonunda müsabakalarını yapıyordu.
Секунданты за ринг. Раунд номер четыре. Раунд number four.
Kremlin Bears sezona burayla nokta koyuyorlar. Sol güzel Rıdvan'dan. Dördüncü roundun başında. Sol geldi yine Rıdvan'dan rakibini boşaldıktan sonra.
Bu müsabakanın hemen ardından Önder Şipa sahneye çıkacak merak edenlere. Sol direkt. Çok güzel vuruşlar. Blinikov sağa çıkarmak istedi ama Rıdvan çok etkilenmiyor bundan. Bu kroşeden. Rıdvan karşı atağa geçmeye çalışıyor. Kafa kafaya geldikleri bir an, hatta bir temas da olabilir. Rıdvan korumaya çalışıyor. Şimdi karşı atak. Rıdvan'dan sağ vurdu çıktı. Dirseğini kullanma diyor Rıdvan gördüğünüz gibi. Sağa geliyor Blinikov. Gerçekten ilginç bir müsabaka. İki sporcunun iletişimi de üst seviyede. Boksu kadar. Sol direkt. Hemen ardından Blinikov yanıt veriyor. Sağ Rıdvan'dan. Blinikov sol uzattı. Sağ kroşeye Blinikov. Sağ kroşeye Rıdvan Kaya. Aldatmacaları bakın solunu uzatıyormuş gibi yapıyor. Sağ sol. Oynayışlar, dans ediş. Sol direkt denedi. Blinikov soluyla atak yapmasına karşın herhangi bir etki sağlayamıyor Rıdvan Kaya üzerinde. Rıdvan uzaklaşıyor. Sağa güzel girdi çıktı. Rıdvan Blinikov soluyla yanıt verdi. Avuç içi vurmaması konusunda Blinikov. Hakemden yeniden sözlü bir uyarı iyi, iyi kazanıyor. Sol direkt Blinikov. Biraz daha Blinikov aktif ve daha fazla sayıda isabetli vuruşu var. Geride kalan round oranla ev sahibi sporcunun Rıdvan sağını uza- uzattı. Blinikov etkilenmedi ondan. Bir kontra vuruş denedi. Rıdvan sol direkt. Sol kroşe yeniden Rıdvan. Rakibinin sol direktinin hemen ardından üç vuruşun ikisi kendisine ait. Sağ kroşe. Burada yer alan birkaç Türk spor sever var Rusya'da ikamet eden. Onlar da geceye katılım gösterip takımımızı destekliyorlar. Zaman zaman çok kısa saman elevi gibi duyabiliyorsunuz tezahüratlarını. Sol denede Blinikov. Sağ kroşe Blinikov boşta kalıyor. Karşı atağa geçmek istiyor Rıdvan. Sol direkt güzel. Ve değerli izleyenler dördüncü roundda gecede ikinci karşılaşmada sonuçlanmış oluyor. Çok çok çalışkan, çok yetenekli bir sporcu. Kız arkadaşı da değerli izleyenler İsveç genç milli takımında şu anda. Rıdvan yirmi üç yaşını yeni tamamladı. Kız arkadaşı yirmi yaşında. Ve Antalya'da düzenlenecek, bu yıl Antalya'da düzenlenecek Dünya Kadınlar, Gençler ve Gençler Dünya Şampiyonası'nda ülkemize gelecek Rıdvan ona destek verecek sporcular arası destek verecek tribünde.
Biliyorsunuz Türkiye Boks Federasyonu iki önemli başarısı var bu yıl. Biri kadınlarda Gençler Dünya Şampiyonası, bir diğeri ise Avrupa Şampiyonası Erkekler Büyükler Avrupa Şampiyonası Ankara'da
Seconds out.
düzenlenecek değerli izleyenler.
Секунданты за ринг.
Bu da ülkemiz için önemli bir gelişme. Boks sporunun üst üste önemli organizasyonlar. Bu yıl Dünya Şampiyonası'nın Eylül ayında
Раунд номер пять. Round number five.
Bakü'de Azerbaycan'da yapılacağını hatırlatalım. Bizim coğrafyamızda üst üste büyük şampiyonlar var. Önümüzdeki yıl ise özellikle olimpiyat oyunları boks açısından nefes kesecek. Türk milli takımı da özellikle geçtiğimiz hafta İstanbul'a destek veren kadın milli takımından önemli şeyler bekliyor. Çok güçlü bir kadın milli takımımız var. İlk kez kadınlar boksta sahne alacaklar biliyorsunuz olimpiyatlarda. Yıllardan sonra dünyanın belki gelmiş geçmiş en eski olimpik disiplinlerinden biri olan boksta. Sağ kroşe güzel Rıdvan'dan. Bu arada ilginç bir anekdot verelim. Boks hemen tüm olimpiyatlarda vardı. Zannediyorum bin dokuz yüz sekizden bu yana sadece bir kez bin dokuz yüz on ikide olması lazım Stockholm'de sadece düzenlenmedi. Oradaki o zamanın şartlarındaki hukuk kuralları sebebiyle. Bunun dışında hemen hemen tüm modern olimpiyatlarda yer almış bir spor. En eski olimpik disiplinlerden biridir amatör boks. Sol denedi Bilenikov. Karşı atağa geçmeye çalışıyor. O, burada ihtar gelmesi lazım artık. Yere inen sporcuya vurmak tabi bu sporun ahlakına da yakışmıyor. Sağ aparkat denedi Bilenikov. Güzel bir sol. Çok güzel bir kontra sol Rıdvan'dan. Sol direkt, sol direkt. Rıdvan devam ediyor vuruşlara. Sağ denedi Bilenikov. Evet, şimdi bakalım ihtar gelecek mi diye düşündük, olmadı. Sol direkt uzatıyor Bilenikov. Son bir buçuk dakika oldukça heyecanlı, puanlarını göremediğimiz için bir başka heyecan var. Sol yeniden Bilenikov. Eldivenlerini düşürmemesi lazım Rıdvan Kaya'nın. Sağ deniyor Rıdvan. Sağ aparkat neredeyse oturuyordu. Sol kroşe vücuda doğru. Sağ aparkat, sol kroşe Bilenikov. Güzel bir sol Rıdvan'dan, bu kez rakibin vuruşuna yanıt. Sağ kroşe eldivende. Boşa almaya çalışıyor rakibini. Boşalmak tabirde belirtelim. Savunmada kalıp rakibi üzerine çekip onun vuruşundan sonra karşı atağa geçmek. Sağ aparkat. Rıdvan hafif kaldı. Sağ kroşe Bilenikov. Son kırk saniye. Sol direkt vuruşunu uzattı Bilenikov. Rıdvan sağ sol oynuyor. İkili kombinasyon denedi yeniden. Bilenikov. Sağ kroşe Bilenikov. Sağ direkt. Bu kez Rıdvan Kaya son yirmi saniye oldukça heyecan kazandı müsabaka. Sol direkt. Yine Rıdvan.
Sağ uzatıyor Bilinnikov. Son dört saniye Rıdvan bir kontra sağ. Müsabaka bitiyor. Oldukça heyecanlı bir karşılaşmaydı. Beşinci roundu sanki Bilinnikov alır gibi görünüyor şu anda. Hani gözle değerlendirme yapacak olursak. Hakemler, hakem Rahimcan Rizbayev diğer üç hakemden, yani jürilik yapan üç hakemden puanları topluyor. Ve karşılaşmanın denetçisi Adam Kuşuyor'a uzatıyor. Bunun ardından puanlar belli olacak. Bilinnikov bu arada siz tekrar görüntüleri izlerken gitti. Rıdvan'a sarıldı. Centilmence tebrik ediyor sporcu. Rıdvan da şimdi kırmızı köşeye doğru ilerliyor. Rus takımını şu an ekranlarınıza yansımaya başladı. Antrenörleri tebrik ediyor. beş altı antrenörü var Kremlin Bears'ın. Bu müsabakayı normal şartlarda hükmen kazandığımızı belirttim. Rıdvan oynamak istedi. Bir gösteri maçı niteliği taşıyor. Zevkli bir karşılaşmaydı. Çok şık vuruşlar sergiledi. Rıdvan üçüncü roundda gayet iyi bir yatırabilirdi bile rakibini. Bilinnikov antrenörüyle konuşuyor. İyi bir yetenek, genç bir sporcu, gelişime müsait. Rus sporcularda özellikle düşük sikletlerde çok güçlü, çok güçlü yumruklara sahip sporcular göremeyebiliyorsunuz son dönemde ama e, kafaları çok iyi çalışıyor. Antrenörlerle çok iyi iletişim içindeler. Taktiklere de gayet uygun bir şekilde antrenörlerin verdikleri taktiklere riayet ederek kapasitelerini gayet iyi kullanıyorlar. Bakalım puanlar hangi sporcuyu üstün kılacak? Rıdvan'ın şu anda yanında antrenörleri var. Dün Paris United'ın Milano Thunder'ı dört, e, Milano Thunder'ın Paris United'ı kendi evinde Milano'da Palaşaf'ta dört bir yendiğini hatırlatalım. Nisan ayında yapılacak playoff'lara gitme şansını elde eden ekipler belli. Paris United'ın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nden Los Angeles Lakers ve Asya'dan iki ekip Astana Arlans ve Bakü Fires.
Go to the scorecard.
Ve puanlar.
Judge number one, судья номер один, forty-five fifteen, сорок пять пятьдесят.
İlk hakem
Судья номер два, judge number two, forty-six forty-nine, сорок шесть сорок девять.
kırk beş elli. Biz kazanıyoruz galiba.
Судья номер три, judge number three, сорок семь сорок восемь, forty-seven forty-eight.
Tabii önde olanı okuyor mu bakalım.
Единогласным решением судей, winner by unanimous decision.
Zannediyorum çoğunluk kararı var. Unanimous decision. Yani oy birliği.
Kaya
Rıdvan Kaya bravo.
Два.
Bravo Rıdvan'ın maça çıkmayı e, kabul etti ve böylelikle bileğinin hakkıyla da kazanıyor. Tebrik ediyoruz Rıdvan Kaya'yı. Böylelikle hem iki şekilde de kazanmış olduk, hem hak hükmen hem de alnımızın akıyla. Rıdvan'a teşekkürler. Yine taklasını atıyor. Alkışlar Rıdvan Kaya.